Evet arkadaşlar, bugün bir vlogla sizlerle beraberim. Kendi işlettiğimiz marketin bir vlogunu çekeceğim sizlerle beraber. Kısa bir video olacak <laughs> çünkü küçük market. Öyle burası giriş, kapı falan. Orada bir tane arabamız var, Duster. Şurada kasa, televizyon falan. Şöyle. Burada manav reyonu falan var. Şöyle. Şu dondurma dolabı falan. Hava o kadar sıcak ki vantilatör çalıştırıyoruz. Klimaları açmıyoruz tasarruf için. Kasadan böyle gözüküyor. Televizyon var. İleride çay falan. Şöyle bir de kasadan gösterelim. Burada bilgisayar var. <laughs> 4 GB RAM'li, 60 GB SSD. İşlemci 1.50 GHz. Barkod okuyucu falan. Burayı boş verin. Göstermeyelim. Böyle. Buralara fazla girmeye gerek yok zaten. Belli ne oldu. Bu aralar fazla video gelemeyecek. Bayramdan sonra deneyeceğim ya da bayram içinde. Zaten burada çalışıyorum hep. <laughs> O yüzden yani bilgisayar açmaya vakit bulamıyorum. Bayramdan sonra herhalde bol bol video atacağım. Nasip olursa. Böyle yani. O zaman kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir vlogda, videoda görüşmek üzere. Ben kaçar.